Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 4 destek bir Vayne yapacağız. Tabii ki bu Vayne tr Vayne 1.si Aidens kardeşimiz. Yanımda 4 tane challenger var. Ben bronzum. Bakalım nasıl bir mücadelede bulunacağız. Ben de merak ediyorum açıkçası. Solo ve mid feedlemezse sıkıntı yok. Jungle'ımız yok değil mi bizim bu arada?
Hocam.
Aynen yok.
Ben Zilean'e dönerdim ya. <laughs>
Ne olur ne olmaz diye bir kalkan atayım dedim de. Anam kaç. Bir kaldı. Bir kaldı oraya şeye kalkana.
Lütfen burada ölmeyeyim. Lütfen burada ölmeyeyim. Lütfen burada ölmeyeyim. Teşekkür ederim.
Kaç.
Aha. Okey.
Aslında alır mıyız lan? <laughs> Yok neyse.
Yok, heal'ım yok ya. Heal flash falan yok.
Çok XP'de de geri kalmayacağız. Kemal çok kesme de kanka adamı.
Miss Fortune Miss Fortune base giderse girelim.
Kemal tahtta.
O şimdi.
Lan. Lan.
<laughs>
Nerede lan o?
Ne oluyor? AB var mı? E at bana. Ya kesik kesik.
Yok yok.
E? Hayır o. Teşekkür ederim. Korktum.
Oğlum
Lee Sin bot lane.
Ya yapmayın bana böyle şakalar.
2 saniye vardı.
Yapmayın bana böyle şakalar. Tırsıyorum.
Bak R var. Bana yakın olursan direkt atarım sana. R ile bana gel.
Ölecek adam sana yaklaşık.
R ile bana gel.
Geldim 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 geldim.
Adama heal <laughs> verdi.
Vur vur vur. Abi yanlış mı verdim?
Vurmuyorlar adamı.
Kesin bana.
Öldü.
Aa, kessene beni. Beni kesmiyorlar. Aa, beni kesmediler.
Abi kes.
Vur şuna vur.
<laughs> Aa.
Aha. Miss Fortune mu? Kime odaklanıyoruz?
Akali'si yöneldi.
Gel gel.
Allah.
Lan.
Allah'ım yarabbim, ne oluyor?
Öldü.
Bırakın beni.
Ulan ultiyi basamadım. Öldüm ben.
4 kişi.
Öldürün lan.
Bence artık mid'e dönelim biz yavaştan.
Bence de. Go.
Şimdi bana Q deneyecek o. Bak izle. Ben de yemeyeceğim tabii ki.
Gözükmüyor, korktum şu an.
Holy shit. Mid ne olacak şimdi? <laughs>
Mid'e döneceğiz. R ile bufflarsın zaten.
Geldim Alp go.
Lulu nerede?
Burada burada.
E girelim artık ya, ne yapalım?
Aynen aynen go go.
Alperen girecek ama. Sadece shield verecek.
Yürü Alperen. Yürü Alperen.
<laughs>
Yürü aslanım.
Hız verin. Basın bir şeyler.
Yürü yürü.
Kovalarız onu.
Ve dayana dayana.
Yani
Dayan oğlum. <laughs> Dayan vursana. Anam.
Tövbe.
Basın basın. Kestim o Lee'sini. Ah.
Koruyun lan adamı.
Koruyun.
Adamı koruyun.
Vur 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 vur.
Eşek yaptım onu.
Nerede? Vayne öldü mü? Ben de öldüm, iyi mi?
Eşek yaptım onu.
hocam yok oldum ya.
Hayır.
Daha çok itemlar yok. Daha itemlar olacak.
Siz beni bufflayın.
Koruyacağımız bir adam vardı.
Boş verin beni ya.
Öldür. Güzel.
Asist alamadım mı?
Ultim var hala.
Şşş.
Ne oldu? Nerede bu adam?
Korkma korkma, rahat ol.
<laughs> Daha ne verelim adama?
Ben daha ultim duruyor, o duruyor, bu duruyor.
Abi dünyanın en iyi kompozisyonu bu ne?
Yürü yürü. Yürü yürü. Kalkan var. Ama sana yetişemiyoruz.
Abi bu ne? Harika bir şey.
Kalkan.
Harika bir şey bu.
<laughs> Dur dur dur, Lee Sin bir şey yapacak.
<laughs> Abi Free Challenger birincisi kasma bu.
Yürü yürü.
Abi yalnız. Bu da free challenger birincisi.
Oo, Dayan almış.
Al abi, siz de buraya alın. Buralara alın.
O oyun bitiyor lan herif.
Base'i kim tutacak? Dön.
Ha, doğru söylüyorsun bak. Ben unuttum bir an, döndüm ama.
Diana yapması gerekeni yapıyor ama helal olsun çocuğa.
Şimdi
Bence şimdi toptan gidelim.
Aynen.
hani, çağrı yapıyorum.
Açalım o inhibitörü. O inhibitör açılacak. Yani neyse, onlar neredeyse biz oraya gidelim ya.
Aynen aynen.
Yürüyün abi.
Yürüyün kese bas abi kalkanları bas. Çat çut.
Bas ne varsa bas. Neredelerse oraya gidelim.
Taktik maktik bam bam.
Şu an onların yaptığı taktik güzel. Biz neredeysek başka yerden geliyorlar.
Evet.
Nerede Vayne? Çok ayrısın bizden. Gel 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 gel.
Ben de çok ayrım. Yetişmeye çalışıyorum.
Nerede Vayne'imiz? Vayne'e koş.
Beyin öldü.
Abi
Öldü adam. Öldük lan. Allah bizim cezamızı <laughs> vermesin.
Geldim geldim.
Her şeye vurabilirsiniz bunu.
Yürüyün lan.
Biz alırız ya.
Alırız yani, aynen aynen.
Supportların gücü. Yürüyün lan.
Aldık aldık. Aldık. Kemal koş sen. Kemal'i bufflayalım.
Yürü yürü.
<laughs> Abi canavar ya bak.
<laughs>
abi karma normal BDK'den fazla vuruyor şu an buff'larla.
Kemal koş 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 bufflayacağım.
Yürü yürü yürü. Hadi oğlum. Hadi lan.
<laughs> Birini keselim mi diyeceğim.
Helal. Ne yapacağız? Dön dön.
Alalım tamam mı?
Gireceğiz artık.
R var, R var.
Aynen Baron'a gollayalım yavaştan.
Gir gir gir.
Yoksa
Anam öldük lan. Vur vur durma vur.
Manam yok.
çıkalım bence, öleceğiz.
Koş koş.
Bence bait atın.
Furkan oraya ne?
Şu bu
Anam.
Hocam ben kaçtım, siz düşünün artık.
12 saniye var şeye. Neydi lan
Bye.
Ya bir dakika.
bulursun.
Adamlar ejderi de aldı ya lan. Yürü mide, ne yapalım artık? Ay, adamlara yetişeceğiz.
Sport.
Solodan bu arada minyonlar gidiyor.
<laughs>
Ben de atayım mı demiş çar. <laughs>
Vayne nerede?
Şimdi bir tane.
Ben aldım onu da.
Gel gel burada.
Toptan karma gitmiş topa. Go go.
Şey diyeceğim, iki ölü var. Gelin abi barona.
Yok mu hızlandırma ya?
Al ready. Şimdi ki.
Eş burada ulti atmasın. Ultim yok. Güzel.
Buff buff buff.
Bastık basın.
3 saniye var kalkana. 2 saniye.
Ölmedi ölmedi ölmedi
Oğlum
Şimdi bir
ölmedi.
adamı kurtarmayacağız mı?
şeyler basabilecek misiniz bana?
Bu ne fütursuzluk.
Ha, teşekkür ederim.
Kalkana kuleyi aldırırız aslında biz bu Vayne'e.
Nice.
Çok rahat. Güzel.
Ver.
Hadi lan.
Miss
Ölmem
Çık çık çık
geldi.
bir şey ver.
çık.
Yürü Miss Fortune abi. Aman. Kalkan yok.
Kim yok.
Var.
Egzosu bastım ona.
Bizim.
Şimdi alır mıyız?
Nice.
Bence
Ver hızlı, ver hızlı Zeynep.
Ya yanlış kişiye gitti. Gel gel.
ben de attım.
Yürü yürü.
Kefaretlerle adamı öldürecek.
Botu kimse tutuyor mu bu arada?
Tek yedi.
Yürü abi, kuleyi aldırırız ya.
Bak sen bastım hocam.
<laughs> Oğlum adam gitti bizden. Ya kuleyi alırız. Diana aldı işte botu abi. Kuleyi aldı adam. Alt inhibitörü de alacak. Yok abi.
Yetiştirmem. Ver buff'ı, ver buff'ı.
Gir gir, ultim de var.
Ultiye gerek yok da.
Al kuleyi abi. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al gel. Karma umarım
Bir, aynen buradan yürürüz abi.
Hadi bitirelim.
Karmayı öldürecek yalnız ha. Haydi hadi seri kuleye vur, kuleye, boş ver minyonu.
Oynanır o ya. O karma öldürdü. Bir tane daha alırız ona göre.
Ama hemen bitirmeyelim ha.
Evet, hareketini yap.
Bana yaklaş, bana yaklaş.
<laughs> Harika bir şey abi bu.
Şu an bak kule ve inhibitör alıp Nashor'u alalım hemen.
Kuleyi aldıralım. Kuleyi aldıralım abi adamı.
Ver ver ver. Günlük doz olarak bunu yapalım.
Gel.
Burayı alalım mı? Nashor'a gidelim. Alırız alırız.
Hocam TP'ler geldi. Alırız ya.
Hızlı.
Vayne öldü mü?
Ulti verdim sana.
Vayne, Vayne, Vayne. Focus Vayne.
Hayır ölmedi ölmedi. Devam.
Hay Allah'ım yarabbim ya.
Geldi.
Bırak Vayne'e.
<laughs> Nice.
Bence base at.
Şuraya mı? Bekleyeceğiz mi burada?
İsterseniz direkt üstlerine de çullanabiliriz. Ne diyorsunuz?
Gördüğümüz anda girelim.
Bekle.
Aynen.
Bekle abi.
Bekle bekle. Biraz daha yaklaşacaklar. Flash'ım da var.
Sen say öyle şey yapalım.
Şuradan baitlesene abi. <laughs> Tek başına git.
Aynen siz ben önden gideyim.
Tek başına gitme, bizim üstümüze gel.
Ama yemezler bence.
Onlar da yiyecek zaten. O kadar şeyler. Şunu da bekleyelim.
Aa, ver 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 ver. Ver.
Ver.
<laughs> Beklesin.
<laughs> Harika bir şey abi bu. Direkt gidiyorum ben o zaman.
Kile koş abi.
Hadi bakalım.
Kile koş.
Tek görünmez oldu herif. Tamam.
Koş kile ha. Biz seni base'de de yaşatabilir miyiz acaba?
Var ya benim de.
Hı hı.
Hocam.
Şş, kalkan kalkan.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Yaşadı. Yaşadı yaşadı.
Kalkan kalkan.
Yaşıyor ona göre. At.
Ulan kendimi öldüreyim dedim base'e. Adam kurtulsun diye. Yaşatamadık ya lan. Aha şuradalar ha. Şş. Gençler gelin gelin.
Nerede?
Şurada gördüm. Bu taraftalar.
Aynen abi gel buraya gel buraya.
Şurada bekleyelim mi?
Dur dur dur. Ay, burası iyidir. Şuradan direkt uçarız veya şurası olabilir.
Tamam yok.
Karma gelsin. Karma önemli. Karma ile izledim. Bunlar neredeler ya? Gidiyoruz mu?
Eminim.
Aha. Ver.
Haydi ver gaz adama.
Var mı daha? Var mı daha bir şey?
Ver ver. Ne varsa verin adama.
Geliyor.
Yürü yürü.
O. Bu biraz fazla olabilir.
Gir ya gir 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 gir.
Gir gir gir.
Tamam.
Gir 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 gir.
Tuz basacağım direkt ona.
Siz vurmayın adama. <laughs> Beyin vursun.
Devam devam devam. Penta.
Kana susamış supportlar.
Kule bende.
Ver adama kalkan ver kalkan, ölüyor adam.
Stun'ın var. Devam et. Penta. Penta yok mu?
Yürü yürü gir. Ana. Biz sadece Vayne'e odaklanalım.
Hı hı.
Tamam. Basalım mı? Bas.
Yürü yürü.
Bas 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 bas. Ya şu Lee Sin falan itiyor, çok sinirim bozuluyor ya.
Yürü yürü yürü. Gerekirse biz base'e gireriz.
Tamam.
Sen adamı öldür.
Benim şeyim bitti, Zillion ulti bas.
Ne abi ya?
Girer miyiz base'e?
Ultim yok. 50 saniye.
Dur şöyle. Bas her şeyi şu çocuğa.
Bu ne?
Vur vur vur.
Bak çok hızlısın. Çok şeye girme. Mesela. 30 saniye.
Oha beni kurtardılar.
Tamam. Düşer bu sefer. Bak Ali burada. Bak buradaymış lan.
2'de 2 tamam.
Gir gir artık, ne yapalım?
<laughs>
4. Yani şey, 5 de geliyor.
Nice.
Bak.
Girelim mi? Girelim, 5'te 5'e verelim.
Hazır mıyız? 3.
Haydi.
2.
Ya. <laughs> Çok saf girmedi mi?
Teslim soru yok.
Biz KDA için olduğumuz için ölmüyoruz biz.
Neyse.
Gel abi gel gel bir de gel gel gel.
Vayne.
Hazır mıyız?
Haydi.
Bas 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 bas.
Bu nereye gitti be?
Abi.
Ya herkesin de flash'ı var ha.
Hele çıktı mı buradan?
<laughs> Çıldırdı.
Zor.
Yeter lan. Hay Allah. Teşekkür ederim.
Yürü yine base şekli yapalım yine. Bak Lee Sin gidiyor bu sefer de.
Her bir yapalım.
Lee Sin gidiyor. Lee Sin'e gitmeyelim mi? Lee Sin.
Bak, bak.
Neyse.
Yürü.
Gir gir gir. Gir.
Bak Lee Sin oyunu bitirir.
Sen
O zaman biz
ölmez ya. Onda hata yok ki.
Yok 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 girmiyorum ya.
Tank değilsin vuramaz.
Bitiremedi oyunu da. Bunlar çıkmayacak çıkmayacak. Aha.
Vur abi. Vur o kadar. Ana.
Aha. Aha bitir.
Bitirin bitirin bitirin.
Kaybettik.
Allah'ım go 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 go.
Bitir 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 bitir.
sadece buraya vur, sadece buraya vur, sadece buraya vur.
Dal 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 dal.
Next'e vurun.
Abi kaybettik şu an. Kazandılar mı? Hayır abi vur.
Vurun. <laughs> Vurun lan.
Oh.
<laughs>
Aa! Abi.
Allah cezamızı. <laughs>
Hocam tek vuruştu.
Olsun. GG güzel oyundu.
Ya.
Çocuklar akıllıca oynadı.
Amacımızı gösterdik en azından.
Aynen, çocuklar güzel oynadı. İyi taktik yaptılar, helal olsun.
Eyvallah beyler hepinize ya. Bu eğlenceyi bana yaşattığınız için.
Vallahi elinize sağlık. Cidden 100K vurmuşsun lan.
Ya ama Zilean vurmadı Nexus'a biliyor musun?
Ne demek vurmadı ya? Gittim sen ölüyorsun.
Diana'ya vurdu.
Bak report ediyorum şu an. Ben senin oyundayım bak report ediyorum. Bilerek senden.
<laughs>
Hakaret, nefret söyleme.
Furkan, hainlik mi sezdim yoksa?
Hocam vallahi bak oyundan çıktı. Benim arkamdan koşuyor report ettim. <laughs>
O zaman teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Şey ya.
Ben yatıyorum.
İyi
Furkan bunu
Geceler hocam.
geceler abi, kolay gelsin.
Cinde de yapalım.